Beyler beni görüyorsunuz. En öndeyim. Bayraktar gel benimle.
Tamam. Niye bu kadar uzaksın ya?
Haritayı bilmiyoruz ki nasıl harita yaptılarsa böyle. Var aşağı inelim. Sağdan soldan birden böyle piyade çıksa var ya.
Tamam.
Asker hazırlıklı ol.
Asker hazırlıklı ol. Asker attı tut. Geçme attı.
Atlı tut.
Attı geçmiyoruz. Üstten vurun.
Çizgini koru.
TK atmayın.
Çizgini koru.
Üstten vuruyorsunuz. Tekme atın üstten vurun. Tekme atın üstten vurun.
Arkasına düşmanı.
Harbiden bot var.
Hayır baylar. Tekme atın üstten vuruyoruz. Oo burası bayağı doldu.
Birini aldım aradan.
Süpersin abi devam. Beyler üstten vurmaya devam edin. Tekme atın vurun. Tekme atın vurun.
W'ye basın, W'ye basın. Geçiriyorlar.
W bas, W bas, W bas.
Geçirin.
Ha birini aldım.
Burası yarıldı abi.
Geçirme düşmanı.
Asker, asker. Patlamaya hazır ol.
Düşmanı geçirme.
Asker. Dalıyoruz, hücum ediyoruz.
Atını tut.
Bırak yapsın attı.
Atını tut.
Saldırın şimdi içlerine girin. Haydi asker.
Vlandia için.
PK'lara dikkat baylar.
Asker Vlandia için. Gir aralarına.
Beyler geri çekilmiyorsunuz, savaşıyorsunuz. Haydi geri çekilmeyin. Es basını görmeyin.
Beyler okçu kaçsın bırakın. Okçuyu niye?
Okçular kaçtı. Nasıl bir harita ya? Ben bir inceleyeyim bakayım.
İğrenç.
<laughs> Bu nasıl bir harita abi? Üstte köprü var.
Var ya
Köprüden aşağı düşüyor herkes.
dağın tepesinde bir yer var tam PvP'lik abi. Bura çok iyiymiş.
Evet evet.
Tamam. Bak burayı savunalım işte abi. Burada okçular dizilsin.
Aynen ama ilk başta bir şeyler yakın. Arap Kalesi evet.
Yayında olanlar botun sesini kısabilirler. Aşağı bak kalkan tut. Aşağı bak kalkan tut full.
Asker rakibimiz geliyor.
Komple.
Düşman göründü.
Tamam.
Nizamı koru.
Köprüye gel. Köprüyü tutuyoruz. Köprüyü tutuyoruz.
Ok giriş yapın.
Okçularımız konuşlansın. Çok güzel. Çok güzel. Okçu görür. Beyler bir ok, aşağıdan sıkan okçulara göre bir kalkan tutabilir misiniz? Bizim okçuların önüne bir cover olun.
Bizim okçular karşı okçuları vursa iyi olabilir. Neyse Bayraktar.
Bekleyin burada Vlandia. Şimdi bakın ağır bastıracaklar. Adamlar bastırdığında okçu bizi duymuyordur.
Okçular bak solda kayanın üstüne çıkmış adam. Oradan sıkıyor size.
Okçu bizi duymuyordur.
Ah be tamam.
Beyler bastır buradan. Bastır, beni duyuyorsanız Bernard.
Asker basıyoruz. Asker basıyoruz.
Bastır bastır bastır. Herkes bastır.
Ordu basıyoruz.
Koş koş. Hattı tut bastır.
Haydi.
Hattı tut. Sola kalkan tut. Aşağı kalkan tut yeter. Bastır bastır Vlandia bastır.
Aşağı düşmeyin gençler.
Full komple bastır.
Haydi.
Bastır bastır bastır.
Aşağı düşmeyin.
Düşme aşağı.
Yığılmayın. Düşme aşağı. Yığılma. Çöktürmeyin birbirinize.
W bas. W bas.
Okçular çok iyi yeriniz var. Beyler soldan ok yiyorsunuz. Arkadakiler sola ok tutsunlar. Kalkan tutsunlar sola. Ok yemeyin.
Bastır bastır. Haydi Vlandia, haydi Vlandia.
Veriyoruz attı. Veriyoruz attı. Haydi. Yere düşenler arkalarından gitsin rakibi. Arkalarına basın. Arkalarına basın. Haydi. Kırdık bunları.
Bas bas bas. Çok güzelsiniz bak.
Yedik burada.
Sizi görüyorum sadece.
Yedik yedik yedik.
Bas.
Yedik bunları. Haydi aslanlar. Haydi. PK'lara dikkat edelim. Üstten vurun.
Sesim geliyorsa.
Patlat.
Aynen.
Bekleyin. C'yi alın. Düşman geliyor mızrak.
First gave his word, for this great land I'll wield my sword. Said the great king, this lacks wisdom. We must save all of Christendom. Then next came forth the good Guillaume. I will defend our Christian home, but I would
Arkada adamlar.
Olur.
count the
Bir de bayrağı da at, başka bir yere atar dedim ya. Burada birkaç kişiyi daha. Helal olsun. Vallahi bak. Ya.
Biz bir gidelim, bir pozisyonumuzu alalım. İki tane köprü var kralım. İki yerden.
Şu sağ köprüyü tutabiliriz. Sağ köprüyü tutabiliriz belki.
Tamam. Asker sağ köprüye geç. Kalkan duvarı.
Mızrak alıp baksınlar. Bir arkalan herkes ön hatta.
Mızrakçılar inisiyatif alın.
Okçuların tepeye çıkıyor.
Kralım soldan basıyorlar.
Geri çık, geri diğer köprüye, diğer köprüye, diğer köprüye.
Asker geri çekil. Diğer köprüye herkes çabuk.
Gel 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 hemen diğer köprüye.
Diğer köprünün başına geç.
Çok güzel.
Hemen başına geçiyorsun. Geç başına. Asker çekil geri. Başına geç hemen.
Gel gel az daha geri gidelim. Köprünün başına doğru gidelim. Okçular daha güzel mesafe olur.
Aynen. Geri geri
Aynen.
Sen sık.
geri geri geri.
Çek çek çek, geri çekil, geri çekil, geri çekil. Kalkan tut, geri çekil.
Tamam okçular çabuk okçular şu an.
Geri çekil. Şimdi çek mi, çek gürzü şeyi tut attı.
Tek gürzü tutuyoruz hatta.
Bastır, full bastır.
Haydi aslanlar.
Çok vuruyorlar. Yani doğal, siz dayanmaya bakın haydi.
Okçular iş yapın haydi. Piyadeler eskirmeyin, üşümeyin, korkmayın savaşmaktan. Haydi.
Beyler.
Y chat buna göre geçebilir miyiz oğlum?
Asker önümüzde düşman var.
İlerliyoruz sağlı bir şekilde.
Sen yumruk mu atıyor, kılıçla mı vuruyor?
Sağla.
Sağlı bir şekilde ilerliyoruz. C bayrağının oraya bir kalkan duvarı.
Önce
Sağıma soluma geçin. Tutun tutuyoruz
3 defa ok attı. Şimdi yumruk atıyor kralım.
Bırakın çıksınlar onlar bayrağı beyler. Öne hücum edin, öne hücum edin, öne hücum edin, öne hücum edin. Dağıldı onlar, öne hücum edin, patlayın haydi. Aldık araya beyler. Kurt kapanı haydi yiyin.
Olmuyorlar savaşıyor. Legoları.
Bas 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 bas.
Kurt kapanını aldık. Kurt kapanına yiyin onları. Süvari geldi uzaklar, dikkat edin.
Full üstten vur, full üstten vur. Çekinme üstten vurmaktan.
Beyler kurt kapanını aldık, yedik onları haydi. Ne yapacaklarını şaşırdılar. Parçalandılar aslanlarım. Yiyin şunları haydi.
Bas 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 bas. Acıma oğlum, full bilen diye bas.
Basın bunlara, acımayın, acımayın beyler. Haydi bak. Sağ üstte bilen diğerden başka bir şey görmek istemiyorum. Haydi.
Kalkan tutup geri çekiliyorsunuz C'ye doğru. Baronum Alrik.
Elinize sağlık baylar. Yapmayın. Taşların arasında kalkan duvarı yapıyoruz. Geçirmiyoruz rakibi.
Sancayı gördüğün yerde kalkan duvarı bu.
Aynen öyle. Rakibi geçirme.
Kaçıyorlar.
Asker ilerliyoruz.
Kalkanı tut, ok yeme.
İlerliyoruz. Rakip kaçıyor bizden.
İlerleyin.
Bak nasıl kaçıyorlar? Nasıl kaçıyorlar? Gelin buraya. Nereye kaçıyorsunuz siz?
Bas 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 bas. Koş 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 koş. Çek gürzü. Sağa sola gitme. Sadece dümdüz koş. Bir adama takılma.
Bizden korkuyorlar çocuklar. Haydi bizden korkuyorlar.
Koş koş koş. Evka.
Parçalayın onları. Parçalayın.
Eline sağlık aslanım. Koş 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 koş.
Bizden korkuyorlar baylar. Görüyorsunuz nasıl kaçıyorlar. Haydi.
Yukarı çıkacaklar. Yukarı çıkacaklar. O konuya bir dikkat ittirmesinler.
Abi olma.
Geri çek.
Asker geri çekiliyoruz.
Ok
Bas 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 bas
Basma.
sıkma başladı.
bas.
Haberiniz olsun.
Basalım mı?
Dur, geri çekil, geri çekil, geri
Asker geri çekil.
Geri çekil.
çekil, geri çekil.
Geri çekil.
Herkes geri çekil.
Merdivenin başına. Merdivenin başına geri çekiliyoruz.
Tamam.
Puşlamayın gençler, ölürsünüz. Dinleyin bizi bakın. Geri çekilin. Puşlamayın.
Aşağı düşenleri yiyebilirsiniz.
Aynen aşağı düşenleri yiyin. Kralım biz arkadan dolaşalım mı tekrar?
PK'ya dikkat.
Olur.
Bayraktar.
Olur.
Herkes bayrakları görsün. Geri çekiliyoruz arkadaşlar. Arkadan dolaşacağız. Bayrakları gör. Vlandiyalılar bayrakları gör. Mustafa gör beni. Arkandayım.
Evet gördüm.
Gel. Gel. Bak 3 blok yapıyorum. Ya da biz bu hattı yarabiliriz kralım. Deneyelim yarmayı. 5 kişiler line'da. W bas, W bas, W bas.
Bak kenardan
Haydi geçtim ben. Geçtim hatta haydi. Patladık baylar. Haydi yediniz bunlar. Afiyet olsun baylarım haydi. Patlayın bunlara. Afiyet olsun haydi. Yedik bunları. Acımayın. Haydi baylar kelle Bekir. Haydi baylar. Vlandiyalı görüyorum. Gurur duyuyorum siz. Haydi.
Öldürün şu gavurları.
Çok güzelsin.
Öldürün şu, kaçıyorlar bizden.
Lupan, Fergus, Salandion, Üstenci, mükemmelsin.
Kaçıyorlar bizden. Öldürün gavurları.
Greenbox, bastır, bastır. Haydi bir taraftan gir, bir taraftan çık,
Öldürün şu gavurları. Haydi yapacak yok.
PK'ya dikkat.
bastır.
Asker yukarı çıkmayın.
Haydi vur üstten, TK'ya dikkat.
Asker kapının oraya, kapının oraya, kapının oraya. Herkes kapının oraya gelsin.
Aslan tutmaz.
Çok güzel.
Basın basın basın, korkmayın.
Bas bas bas, korkma bas, korkma bas.
Kim girdiniz? Bas oğlum, bas oğlum.
Bas.
Bunlar kim lan? Bunlar kim oğlum? Öldürün lan bunları haydi. Bunlar kim oğlum?
Bastım vallahi, bastım vallahi, haydi.
Yakınlar yakınlar.
Bilenyalılar görüyorum sizi. Haydi aslanlarım haydi. Kraliçeye çok avantajlar ama okçular
Okçular.
Kulede, tepede.
ya. Kaleye çıkmışlar.
Evet evet.
Çok avantajlılar abi. O ne öyle ya?
Greenbox aslanım tut kalkanı çık.
Kule full okçu.
Altı hala kazanırız. Burada artık müttefiklerdeyiz ya. Var mı bizden yaşayan?
Aynen. Yok.
Tamam.
Süper oynadılar bizimkiler de. Bravo. At baylar.
Güzel. Biraz ucundan döndü ama.
Avantaj onlarda olmasına rağmen tokatladık baylar.
Çok güzel. Güzel.
Süpersiniz. Orada mükemmel iş yaptınız.
Elinize sağlık. Çok güzel charge'ladınız.
Mükemmel. Elinize sağlık baylar. Benimle. Vlandiyalılar bayrağı takip edin. Aşağı gidiyoruz.
Ve aşağı gidiyoruz.
Aşağı gidiyoruz. Beni takip edin. Bayrakları takip edin. Merdivenlerden aşağı gidiyoruz. Bakın önümüzde çerezler var. Gördünüz mü baylar bakın. Nasıl korkuyorlar, içeri saklanıyorlar. Durun. Gitme. Asker yanıma. Bizim Artemis yanlış gidiyorsunuz.
Arkalayabiliriz. Herkes.
Bayraktar. Yanıma.
Onlar bizi duymuyor. Onlar bizi duymuyor.
Duymuyorlar. Tamam. Yanımıza gelin hızlı bir şekilde.
Bir grup flankleyebilir. Bir grup flankleyebilir.
Flanklemesine gerek yok. Gelin bizle. Gelin bizle. Vlandia hücum hazırlan. Vlandia hücum ediyoruz. Patlayın bunlara. Tekmeleri atın beyler. Hadi.
Hücum hücum sadece üstten. Arka taraf vurma.
Basıyorsunuz.
Arka taraf vurma.
Gerek yok. Bas.
Sadece ön taraf. Atlı da girdi. Atlı da girdi.
Vurun baylar. Öldür.
Bas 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 bas. Full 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 bas. Full bas. Full bas.
Baylar S basanı ben öldürürüm. Basıyorsunuz. S basanı ben öldürürüm. Haydi.
Arka taraf. Sen sadece bas.
Vlandiya için.
Ön taraf üstten vur. Basın korkmayın. Tekme at vur. Tekme at vur.
Süpersiniz baylar.
Çok güzel.
Süpersiniz. Denizer.
Dışarı çıkanları hallet.
Aslanımsın. Yok. Mükemmelsiniz.
Dışarı çıkanları hallet.
Haydi baylar. Süpersiniz. Ellerinize sağlık. Bakın siz kaçtıkça ölüyorsunuz. Aslan Vlandiyalılar dayanın. Korkmayın. Beraber savaşın bak. Haydi.
Yani daha iyi olur.
Baylar winnable bu arada. Kazanabiliriz hala. Haydi. Yaşayanlar varsa hayatta kalmaya bak.
Evet evet. Aremont aslanım. Vur üstten.
Bakın süvarilerimiz geliyor şimdi. Haydi süvariler.
Süvari avantajını güzel kullanırsa takım. Aremont üstten vur aslanım. Vur geri çekil. Vur geri çekil aslanım.
Takım için en önemlisi o. İki kişi seni kovalasa sayılar denkleşiyor. Hadi aslan parçası.
Ah be.
Güzel, orada vuracak zannettim.
TK.
Bu arada var ya en az 10 fark vardı ha adamlarda.
Evet. Geç.
Karka attı, tek attı birader.
Kalkan duvarına geç.
Sancağın olduğu yerde kalkan duvar ol.
Sancağın olduğu yere herkes. Bak atlı geliyor. İnisiyatif al mızrak. Şu an bekleyelim bak. Asker.
Bizimkiler. Hah, oraya koşun.
Kapıyı tutuyoruz. Kapıyı tutuyoruz asker.
Bütün düşman orada.
Asker kapının oraya geçin kalkan duvarına. Gitme, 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 gitme.
Kimse ileri gitmesin. İleri gitme.
Gitme.
Okçuları var.
Okçular var.
İleri gitme.
Gitme. Gitme. Yok.
Kapıda kal. Çok güzel.
Kapıda kalıyorsun. Gitmiyorsun.
Bizim okçumuz. Arkadan dolaşanlar var. Bizim sancaktar. Kapıya gitme. Bizim sancak kapıda.
Oğlum arkamızdan adamlar geliyor. Arkaya alalım mı?
Orayı şu an tutuyor iki tane klan. Bizim okçularla beraber.
Alalım çekiliyoruz.
Geri çık.
Geri çekiliyoruz.
Tamamdır.
Geri çekiliyoruz.
Geri çık, sollu. Sollu.
Her yerden adam geliyor.
Sollu bir şekilde geri çıkıyoruz.
Tamam dur orada.
Beyler köprünün başına evin yanında durun.
Evin yanında dur. Evin yanında dur. Bekleyin.
Asker evin yanında durun.
Başlayın burada hattı tutmaya.
Baylar. Bunları ne yapıyorduk? Yiyorduk.
Asker hattı tut.
Haydi. Korkmayın. TK atmayın.
Ben de için.
Bunları yiyin.
Hücum. Ye şunları.
Haydi aslanlarım haydi. Parçalıyorsun. Es basmayın bakın. Arkadaşlarınızla yan yana savaşın.
Yaşamaz, yaşamaz, yaşamaz.
Arkadaşınızı bırakmayın. Yaşamasın oğlum. Yaşamasın. Yaşamasın. Öldür öldür.
Şöyle alın killeri bir VLN'de görelim ya. Bastırın haydi.
Ya baylar siz var ya süpersiniz.
Top 5. Çok güzel.
Süpersiniz. Yaşadığınız müddetçe kazanabiliriz bu oyunu aslanlarım.
Bunlar bizim.
Bizim için hiçbir şey beyler. Yem bunlar bizim için. Bunları yedik haydi.
Haydi haydi. Aldınız Bernard. Helal olsun.
Paramparça paramparça baylar. Paramparça. Hadi biraz daha baylar.
Biraz TK'ya dikkat.
Övgüler Yo, yo, yo aşağıda.
Ondan sonra dayanamadım.
Baylar ellerinize sağlık. 7-1. 8-1. Ölen Vlandiyalı görmek istemiyorum. Evet baylar gördüğünüz önümüzde ekip var. Asker dur. Sağıma soluma kalkan duvarı.
Jon Snow'u gör. Kalkan duvarı ol.
Bunlara basıyoruz. Merdivene çıktılar bunlara. Bas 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 bas. Bu ekip merdivenlere değil.
Geç.
Merdiven çıkana değil. Merdiveni kes. Öldürün bunları. Host'u yedik beyler.
Araya al.
Host'u tost yaptık haydi. Host'u tost yaptık haydi. Bas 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 bas. Yiyin şu gavur İngilizleri. Öldürün şunları.
Abicim.
TK'ya dikkat edin. TK'ya dikkat edin.
Çocuklar TK'ya dikkat ediyorsunuz. Bakın TK atmayın.
Toplan. Toplan. Sancakta.
Baylar merdivende savaşmayın. Merdivende savaşmayın. Bayrağın orayı toplanın herkes. C'ye toplansın basmayın. Toplan C'ye. Basma. Toplan C'ye hep beraber hücum edeceğiz.
Toplan asker.
Asker C'ye geri toplan. Şimdi tekrar hücum edin. Patlıyorsunuz. Üstte bilen diye göreceğim bakın. Haydi çocuklar üstte bilen diye görmek istiyorum. Haydi. Devam edin fightlamaya. C'nin orada fightlayın. Çok ayrılmayın. TK'ya dikkat çocuklar. Haydi. Çok iyi gidiyoruz bak millet. TK'ya biraz daha dikkat edelim. Süpersin. Beni kurtaran kim o? Helal olsun sana. Çocuklar bayrakta savaşmaya devam ediyoruz. Şeyler DNK'yla. Yan yana savaşın. Omuz omuza savaşın arkadaşlarınızla.
Haydi baylar. Beraber savaşın. Bitirebilmeyi düşünün. Haydi. Hala sizi görüyorum. Beraber savaşın. Beraber koruyucu çok güçlü evlat. Haydi. Beraber savaşın.